Varlığın ve yokluğun arasında kalmayacağım artık. Sadece olmayacaksın. Sensiz kalma ihtimali olmayacak. Aleyhine kurulmuş cümlelerin sonunda belki birkaç satır arasında unutulacaksın bir müddet sonra. İçinden olmayacak boş bir kağıdın gölgesine sığmayacaksın sen benim. Hani hep derdin ya, konuş, konuş derdin. Haykırabilir miyim şimdi korkaklığını? Bıraktığın bu mavi düşleriyle anılan yalnızlığı, artık sahiplenilmeyecek olmanın burukluğunu. Yaşarken haykırabilir miyim dersin? Tutar mıyım? Yürüyüp geçer miyim yoksa? Aslında alıştırmalıyım kendimi. Hiç dönmeyecekmişsin gibi, dönmeyecek bir yerdeymişsin gibi farz etmeli. Unutmalı. Seni hiç tanımamış gibi yaşamını sürdürmeliyim. Var olduğum her yer aşkın şehri olmalı artık. Yeniden sevmenin, sevilebilmenin yeri her yer. Zamanı yaşanan ve gelecek tüm zamanlar olmalı benim için. Evet, sayfalardan koparıp bir bir savurmalıyım yaprakları. Sensiz geçen günleri saymamalı. Ben de yokluğunun bilgisini tutmayı bırakmalıyım artık. Her, her yeni güne seni getirmedi diye isyan etmemeliyim. Kabullenebilmeli, hazmedebilmeli, aldırmamalı. Kolayca unutabilmek için zira yoksun. Sanki benim hiç olmamış, sanki bizi hiç yaşamamışız. Sanki aşk denen o hoyrat şarkıyı mırıldanmamış ve sonra yarım bırakmışız gibi artık yeni bir şarkı söylemenin vakti. Yaşanmışlığına, yitikliğime hiç aldırmadan sanki benim hiç benim olmamış gibi. Sanki benim hiç benim olmamış gibi. Sanki benim hiç senin olmamış gibi. Elveda. Elveda.